Adama bir şey yazmayın ya.
Ne yazdılar oraya?
Hileye bak diyor.
Kim yazıyor onu?
Bir görsen bir hileyi.
Oo.
O değil ki. Laga bak. Şak deyip, şak deyip ölürse zaten hiç şaşırmayacağım ha.
Atla aşağı. Gir içeri. Aha.
Gördünüz mü? İşte bu. Tamam. Bunu da artık GM görmezse gözlük alsın kendisine. Ben başka bir şey demeyeceğim. Kaç Kürşat kaç. Kürşat kaç ya.
Poyraz oraya.
Abi laf girdi oyundan, adam beni vurdu ya.
Adam fişek hızıyla gidip geliyor ya. Git ağanın içine kardeşim. Git git git.
Ama
Bak nasıl kaçıyor geri geri.
bombayı bul, bombayı bul. Yetişmez.
Bu oturdan yetişiyor ama.
İVH'de açıktı arkadaş.
Helal olsun.